Rahmetli Osman Turan Bey'in ölüm yıl dönümü olması dolayısıyla birkaç cümle onun hakkında söylemek istiyorum. Osman Turan sağlam bir münevverdi. Vatansever ve alim bir adamdı. En sağlam tarafı doğru Türkçe müdafiiydi. Uydurma lisan aleyhindeydi. Onun için ben uydurma kelimeler haline yazdığım kitabı ona ithaf ettim. Ruhu şad olsun. Hepiniz içinizden ruhuna bağışlamak üzere ekran başındakilerden de rica ediyorum. Allah rızası için onun ruhuna ithafen bir Fatiha okuyun. Kadir bilenin kadri bilinir. Bu böyle insanları anmak böyle bir vicdani bir borçtur.